Bir Adonis şiiri Gece seni saklıyor. Bu şuursuz beklemeler yıpratmaya başladı beni. Geceler gündüze inat bulaşıyor ellerime camlardan. Alnımı dayadığım pencereden dışarıyı seyrediyorum. Karanlık kop koyu bir karanlık sarmış şehri. Sirenlerin umursamaz gürültüsü korkutuyor beni. Ambulanslar hızlı hızlı seni taşıyormuşçasına huzursuzum. Yoksun, bulamıyorum seni. En son o gece gördüm seni. Gözlerine bakmadan gittim. Baksam gidemezdim, Özlediğimi söylediğimde gülmüştün. Söylediğimde özlediğimi gülmüştün. Gülmüştün özlediğimi söylediğimde. Bu ilk seni çok çok sevdim. Tıpkı seni tekrar bulamayacağımı anladığımdaki kadar çok sevdim. Ambulanslar hala gelip geçiyor. Gece devam ediyor. Geceyi soluyorum, ciğerlerim sim siyah. Deniz kudurmuş geceye saldırır, durur. Kayalar bastırmaya çalışırken geceyi. Tüm kumsal adını haykırıyor rüzgara. Rüzgar şehri allak bullak ederek dağlara tırmanıyor. Tüm geceyi kaldırıp altına bakıyorum. Oralarda yoksun kara kızım. Neredesin? Bulamıyorum. Geceyi fırlatmaya çalışıyorum. Olmuyor. Kötü bulaşmış şehre. Gece camlar simsiyah. Alnıma simsiyah gece bulaşık. Elimin tersiyle terimi siler gibi siliyorum geceyi. Çirkin yazılmış el yazısı gibi duruyorum şu dünyanın üzerinde. Kimse silip de yeni baştan yazmak istemiyor. Oysa böyle hasretim ki kerelerce defa yazılmaya. Kağıt olsam, kalem olsam, cümle olsam, nokta, virgül olsam gelsen. Kilometrelerce, kilometrelerce hasret dolu şiirler yazsan benimle. Kitaplarca dolsam, mısralarca ağlasam ellerinde. Uyanıyorum ansızın bu şiirsel dünyadan. Şehir kapkara, karanlık. Şiirler okuyup simsiyah boşluğa seni çağırıyorum sesime. Bugün yırt bu geceyi baştan sona dolaş tüm şehri bütün sokak lambalarını yak bütün kapıları çal herkes uyansın bir müjde olsun içinde senden bir şeyler olsun bu gece bu gece şehir uyumasın bu karanlık bu şehir bu gece bu son olsun bu gece bu simsiyah karanlığı yırtan bembeyaz çığlık bana seni getiren müjde olsun bu son olsun, bu son olsun, içinde sen olsun, içinde sen olsun, bu son olsun, bu son olsun.